Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız. beş tane kutumuz var. üç tanesi büyük kutu, iki tanesi mavi kutu. Küçük kutu mu deniyor ona, neyse. Bir tane açalım. Hadi hocam bir karakter. Onu da karakter vermiyor ya. Yemin ederim böyle cimri insanları sevmiyorum ya. sekiz elmas. Ne? Çok iyi. Aynen aynen. Aynen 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 aynen. sekiz elmas. Elmas da var abi. Vermeyecek değil mi? Vermeyecek. Bekleyelim abi. Bütün challenge'lar beraber. O sakin kalma challenge. Rahat. İnanıyorum kutu çıkacağına. Çift parmak challenge. Ve sonuncusu gözümde göreceğim. Karakter çıkacak. Üflüyorum. Ben üflemem güzeldir. Güm. İnşallah karakter çıkmıştır. Verme verme. Oo, işte bu aksesuar. Sonunda işte bu. Bakalım hani Nekro Vexo ne yapar ta? Ne yapıyor lan? Gel def oynayalım. Hadi oğlum sık sık. Oğlum da git lo. Hiç sen.
Bir defa oynayalım. Bir daha daha. Ya Rabbim sabır ya. Oğlum ben ne yapsam her bir tane biri bana geliyor. Çok saçma. Çok saçma. Sık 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 sık. Aha bak şerefsiz Dynamike hepsini alır. Sıkar ama alamaz. Sık sık abi, ben alacağım. Ben alırım. Hadi lütfen bana sıkma abisi. Şimdi sen gel buraya. Gel buraya yaşlı. Hop. Eee demek ki biz öyle salak. sekiz kişi kaldı. İşte Dynamike. Gel buraya. Aha, aha orada birileri savaşıyor. Yeah, onlar almaya gideyim. Hadi gel buraya. Allah belanı versin. Ah. Büyük. Büyük. Allah şerefsiz. Beni aldı. Oğlum hile yaptım ya. Ölmedi ya. Nasıl ölmedi ya? Oğlum ölmesi gerekiyordu ama işte sekizi. Her neyse kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, hani videoyu bitirmek istemiyorum ama neyse. <laughs> Ee, kanalıma abone olun. beş dakika olsun yeter. Kanalıma abone olun ve bir tane beş dakika yapalım bu videoyu. <laughs> Şaka yapmış, şaka şaka. Kanalıma abone olun. Videoma like atmayı unutmayın. Bak burada yenildik. Bak burada. Burada yenildik. Burada yine yenildik. Burada yenildik. Bak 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 bak. Böyle. İki defa kazandık sonra mal gibi yenildik. Hmm. Paris. Oo, Paris'e bak gerizekalı. İnşallah Neymar da gelir oyuna. Her neyse kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.